WhatsApp doğrulama kodu ile OBS'ye nasıl giriş yapabilirim? Bu işlem için bilgilerinizi girdikten sonra giriş butonuna basınız. Giriş yapabilmek için iki aşamalı doğrulama yapmanız gerekmektedir. Sistemde kayıtlı olan telefon numaranıza WhatsApp kodunun gelmesi için WhatsApp butonunu tıklayınız. Butonu tıkladıktan sonra gelen sayfada WhatsApp doğrulama kodu gönder seçeneğini tıklayınız. Kodu alabilmeniz için WhatsApp uygulamasına yönlendirileceksiniz. WhatsApp kullanarak doğrulama yapmanız için sistemde kayıtlı telefonunuzdan 0442 231 22 75 numaralı telefona otomatik olarak gelen OBS ifadesini göndermeniz gerekmektedir. OBS ifadesini gönderdikten sonra doğrulama kodunuz gelecektir. OBS sayfanıza geri dönüp WhatsApp doğrulama kodu var butonunu tıklayarak kodunuzla giriş yapabilirsiniz.